Hakkın rahmetine kavuşan Murat Açıl Başkanımıza bir kez daha Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Onu bizden ayırdı. Hazreti Muhammed Mustafa'nın, Ali el Murteza'nın, güzel 12 imamlarımızın katarından, didarından ayırmasın. Dua edeceğiz. Öncelikle sessiz olmanızı, dualarımıza da Allah Allah diye eşlik etmenizi diliyorum. Hayri kainat, alemlere rahmet verelim Muhammed Mustafa ve Yüce Ehli Beytine canı gönülden selavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed evlad ehli beyt. Nedir Türkçesi güzel canlar? Eğer ermek isterseniz sefaya, selavat verin Muhammed Mustafa'ya. Allah Allah, Allah Allah. Yüce Allah'ın selamı ve rahmeti Muhammed Mustafa'ya, Ali el Murteza'ya ve onların evlatlarına olsun. Ya Rabbil Alemin, niyet ettiğim Allah rızası için, şu anda burada hazır bulunan cemaatin, canların, geçmişlerin ruhu için, kabri başında bulunduğumuz Açıl ailesinin o ocaktan ne kadar gelmiş geçmiş canı varsa onların aziz ve temiz ruhları için, özellikle Hakk'ın rahmetine kavuşan Murat Açıl canımızın aziz ve temiz ruhu için bu duaları okumaya Allah'ım niyetimizi, dileğimizi, lokmalarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratel müstakim tenzilen azizir rahim. Litunzira kavmen ma unzira fehum gafilun. Lekad hakkal kavlel ekseri fehum la yeminun. İnna celna finakum ağlelen feyleskan fehum mukmen ve cellim beyni seden min halfin seden feğşeynehum fehum la yebsurun. Ve sevabın.
Aleyhim ma enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. İnnemâ tunziru men itteba'z-zikre ve haşye'r-rahmane bil gayb fe beşşirhu bi mağfiretin ve ecrin kerim. İnna nahnu nuhyil mevta ve nektubu ma kaddemu ve asarahum ve külle şeyin ahsaynahu fi imamin mubin. Vadrib lehum meselen eshabel kehfi iz ca'el murselin. İz erselna ileyhim isneyni fekezzebuhuma fe'azzezna bisalisin ve kalu inna ileyküm murselun. Kalu ma entum illa beşerun misluna ve ma enzeler-rahmanu min şeyin in entum illa tekzibun. Kalu Rabbuna ya'lemu inna ileyküm lemurselun. Ve ma aleyna illel belagul mubin. Kalu inna tetteyyerna bikum lein lem tentehu lenercumenneküm ve leeselekum min azabin alim. Kalu tariku mekum en zikretum bel entum kavmun müsrifun. Ve cae min aksal medineti raculun yes'a kale ya kavmi ittebi'ul murselin. İttebi'u men la yes'elüküm ecren ve hum muhtedun. Ve ma lillâhi abdül feterâ ve turcaun. Ettehuzû min dini aliheten bidir Rahmanu bidir la tuğni anni şefaatuhum şeyen ve la yenkizun. İnni izen lefî dalalin mubin. İn amentu bi rabbikum fesmeun. Kîle cennet kale leyte kavmi ya'lemun. Bima gafere li Rabbi ve cealeni minel mükremin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehed, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak, min şerri ma helak ve min şerri gasikin ize vekab ve min şerri nefesati fil ukad ve min şerri hasidin iza hasad. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim.